Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball Kapışma Ligimizin 17. haftasında beraberiz arkadaşlar.
Dile kolay 17 hafta oldu ya. 17 hafta arkadaşlar.
Aynen öyle.
34 maç eder ya.
Biliyorsunuz 15.
Tabii çok.
ve 16. haftalar benim evimde Ali ile karşılıklı gelmişti ve o iki haftada da gerçekten inanılmaz 4 oyuncu silindi.
Aynen. Özel bölümdü. Gerçekten hani yan yana olmamızın şerefine herhalde yani.
Özellikle benim Kantem yani beni inanılmaz yaraladı.
Benim de Gnabry'm.
Şu anda hala yerini onun dolduramadım. Ama orta sahada tabii ki oynayacak iki oyuncular da var. Şu an bu arada puan durumunu görüyorsunuz. Ali hala 8 puan önde benden. Geçen 2 haftada da o farkı korumayı başardı. Yavaş yavaş artık ligin sonuna geliyoruz. Yani ligin tahmini son maksimum 6 haftası falan diyebiliriz.
Aynen. Aynen.
Ve
Bizim arkadaşlar lig şeyde bitmeyecek. Yani 2026 çıkınca bitmeyecek. Bizim finallerimiz geldiği zaman bitecek. Hani onu da burada söylemiş olalım.
evet, o şekilde ayarlayacağız.
Hani o yüzden evet bir tık hani bir de lige de geç başladığımız için bu sene. O yüzden bir tık daha kısa bir lig oldu ama seneye tam böyle üniversite tekrar başladığı andan itibaren lige başlayıp sonra tekrardan ta finallere kadar yapacağımız için çok çok daha uzun bir ligimiz olacak.
Hı hı.
Bunu da böyle belirtmek istedim.
Evet, şimdi benim kadrom geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz bu kadroda bayağı bir değişiklik yaptım.
Kanka dostun nerede? Senin dosun tosun nerede?
La bir sus be. Allah Allah.
<laughs>
İleriye Jonathan David 100 olmuştu arkadaşlar. Onu koydum tekrar. Kante yerine Foden oynuyor. Bir de sol beke de adaylı sözleşmelerden Grimaldo'yu aldım. Takımın bu şekilde. Ali'nin kadrosunda ise herhangi bir değişiklik.
Theo'yu koydum.
Ha evet. Oraya Doku yerine Lea'yı koymuş.
Bir de Doku'ya Lea'ya koydum.
Mikrofonun bir şey oldu.
Bir de Theo'yu koydum.
Heh.
Benim mi?
Tamam tamam, düzeldi. Evet, onun dışında herhangi bir değişikliği yok.
Hı, tamam.
Haydi bakalım maça.
Aynen.
Artık bir haftayı tamamen domine edip puan farkını bir anda ikiye indirmem gerekiyor. Yoksa gerçekten bizim için sıkıntılı günler başlayacak. Jonathan David uzun süre sonra yüze yükseldi overall'ı ve onu özlemiştik. Hemen oyuna da sürdük zaten sahaya. Şimdi Gnabry. Gnabry. Gnabry'den güzel orta ama gelmedi. Şimdi Foden. Phil Foden. Foden gitti. Verdi pasını. Ferran Torres vurdu. Bellingham'dan sekti, dışarı gitti top.
Oy!
Jude Bellingham.
Bak bu adam şu an 100 ha, unutma.
Şutun önünde durdu. Ne yapayım abim? Şimdi Endrick. Ah. Endrick vurdu.
Oy!
Direkten döndü.
Oy!
Endrick. Ne yapıyorsunuz lan?
Ender'in şut. Ender'in şut rekoruydu bu arada eğer girseydi.
Ver şu topu hadi. Foden. Kante yoksa topu ben alırım diyor.
Ya o nasıl girmedi ya?
Bu arada arkadaşlar Grimaldo Art of Passing adaylı sözleşmesinden geldiği için pas yeteneği çok üst düzey.
Evet şu an bayağı evet iyi.
Az önce attığı bir pasta da onu fark ettim.
Dış oyun şu an tamamen pas olduğu için. Bak bak yine.
Ah.
Ha, artık pasları iyi olanların abi artık full hani artık pasları hızlı ve güzel gidiyor.
Jonathan David biraz sırıtıyor şu an. Foden, Cubarsi.
Aa kasma.
Kastı, bende de şu an kastı.
Vur şunu. Ters ayak.
Ha!
Ay.
Durduralım geç istiyorsan.
Biraz daha kasarsa öyle geçeyim istersen.
Tamam okey, you know. Hiçbir şey başaramayacağım. Olo!
Bir tane daha vur.
Ha!
La oğlum sen bugün ne ballısın lan?
Ya ne ballısı oğlum, vuramıyorum, beceriksizsin. Adama bak, adam vuramıyor, bana ballı diyor ya.
Ya.
Grimaldo.
Oğlum direkten çıktı.
Grimaldo.
Direkten çıktı direkt.
Jonathan. Şimdi Kerem. Kerem. Kerem gitti.
Ya hayır.
Kerem vurdu. Dışarı gitti. İlk şutumuzda ilk golümüz. Keşke olsaydı. Aha. İkram.
Aa kafam acıdı anne, hastayım zaten.
Aa! Çıkarma topu. Bravo abi. İlk yarımız bitiyor arkadaşlar.
İlk yarı bitiyor.
Gene çok vasat bir ilk yarıydı.
Haydi bakalım.
Son iki haftanın ilk yarısına, hatta maçlarına kıyasla çok vasat bir maç oluyor ama olur arada böyle, her maçta da tabii.
Gerçekten ya. Aynen. Aynen öyle.
Gördüğünüz gibi isabetli şutum yok daha. Bayağı kötü oynuyorum şu anda.
Hı hı.
İkinci yarı inşallah bunu toparlayacağım alalım, hadi bakalım.
Ve
Evet, ikinci yarılarımız başladı arkadaşlar. İki değişiklik yaptım. Takımın bu berbat performansı.
Rafael Leao.
Oy!
Hadi be, hadi be Rafael. Oğlum yüzlüksün lan.
Messi ile deliktir. 11'de diyorsan evet. Hayır.
Ya şu an ilk 11'de canım. Şu kaçışa bak ya.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hocam şuna penaltı vermedin ya ben artık hiçbir şey demiyorum.
Topa müdahale. Topa müdahale.
Bak
Matthijs de Ligt.
haksız penaltı.
Ağlayacaksın mı sen?
Penaltımız şey oldu.
Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl zırlak bir insan kendisi.
Oğlum ben yapsam var ya oyundan çıkarsın.
Topa müdahale ettim bu arada direkt.
Tamam tamam abim, topa müdahale ettin aynen.
O kadar netti ki. Gnabry dışarı. Kante'yi koruduğuma pişman edeceğim beni ya.
<laughs>
Pardon, seni koruduğuma, yanlış söyledim. <laughs>
Biz anladık abi.
Kimiş? Eşiyoruz oraları şu an. Kerem vurdu. Gol oldu Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Aradığımız golü sonunda buluyoruz. Kerem Aktürkoğlu. Dakika 81. Oraları eşlik. Savunmada boşluk aradık. Kerem gibi bir anda çekti.
50 kez yapamadı, son bir anda yaptı ya la.
Mükemmel bir bomba plase. Ronaldo. Sıfır refleks.
1-0 öndeyiz.
Adam 50 kez denedi. Bir kez yapamıyor.
Seni bugünler için korumuştum. Böyle kıt maçlarda perdeyi açabilmen için korumuştum. Şimdi Gnabry. Abim yapma yapma.
Ben bir tek. Hadi vur abim artık şu topa. Ha. Vur şu topa. İşte bu.
Yine var ya o kadar geçme bu arada.
İşte bu.
Geçme.
Olmasın cüzdanımda milyonlar.
Yine var ya.
Bir tane Gyökeres'im yeter senin 20 defa vuramayan Kerem'ine.
Baksanıza ya. Ya yine De Ligt'in saçma sapan bir hatası ya. Delireceğim, vallahi delireceğim. Ve maçımız uzuyor.
Ve uzatmalara gidiyor. Hani yenişemiyoruz.
Şaka gibi çok beleş bir 3 puan alabilecekken alamadım.
Dünyanın en sıkıcı maçı falan yani.
Yani şu an kendime kızıyorum bu yüzden. De Ligt'e kızıyorum daha doğrusu.
Peki sıkıcı bir maç olduğunda şey getiriyor musun? Hani
Koş Dembele. Dembele. Osmane Dembele. Dede var arkasında, yetişemez ona. Gidiyor. Dembele çevirdi, şut. Şut. Ha! Allah'ım.
işte bu, işte bu.
Sen nasıl bir ballısın ya?
Ya bal değil abim.
Mbomo gidiyor.
Mbomo, Mbamba, Mbamba çekti. Bamba. Brian Mbamba.
Oğlum çok fısıldıyorsun la.
Brian Mbamba. Bu kadarsın abim. Kaç olacak puan farkı lan? 11 mi? Hayır, 10 oluyor pardon. 10 oluyor.
Ya arkadaşlar kale sahasında çok net kaçırıyorum. Geliyor bomboşken atıyor ya.
Kontra atak diyoruz abi, tanıştırayım buna.
Ha vallahi mı, bana futbol öğretiyor ucubeye bak.
Ah.
Çok güzel pas.
Hmm.
Osmane Dembele. Çekti topu Dembele. Dembele gitti. Dembele. Sakin. Dembele öbür tarafı gördü. Serge Gnabry. Gnabry güzel çekti. Güzel orta. Ama nereye?
O Camavinga takla attı.
Kerem vurdu. Gol!
Ya.
Yine Kerem. Yine Kerem. Yine Kerem. Yine Kerem. Kerem Aktürkoğlu.
Maç uzatmalarda açıldı. Camavinga'ya bak burada.
Kimmiş'in pası yine Tony Adams'ı yatırıyor. Ve Kerem. Gnabry güzel çekti. Kanada bıraktı. Şimdi Hakan. Hakan çok güzel gitti. Hakan girdi. Çevirdik. Şut! Gol! Yine Kerem! Kerem'den hat-trick! Kerem Aktürkoğlu. Abim beni değil de Kante'yi sildiğin için bu goller diyor. Kerem Aktürkoğlu.
<clears throat>
Burada Gnabry mükemmel bir özveri. Hakan Van Dijk mükemmel çalımladı. Çevirdi ve Kerem Aktürkoğlu.
Helal olsun hocam. Maç bambaşka bir yöne evrildi.
Ve ilk uzatma devremiz bitiyor. Haydi bakalım ikinci uzatma devremize. Bu arada Kerem geçmedi. Tony Adams takımı kontraya çıkardı.
Vur lan. İşte bu. İşte bu.
<laughs>
Gyökeres kaç gol oldu lan? İki gol oldu.
He, ne olmuş yani?
O da hat-trick yapar belki bir maç. Güzel bir başlık olur. Uzatmalarda hat-trick diye. Unuttuk ama full defansla takımı ya la. Full hücumla takımı.
Ve bitirmedi.
Hadi son bir şans.
Şaka gibi ya, maça bak ya.
Şunu <laughs> bir kafa gol yapın şurada bir öleyim size ya.
Ve maçımız ne yazık ki 3-3 bitiyor arkadaşlar.
Yani maç penaltılara kalıyor.
Son dakika yine gole engel olamıyorum. Bu defansı biraz toparlamam gerekiyor hakikaten.
Ben sana bir şey demiştim bak, hatırlıyor musun? Kanten olmayınca defansın bir hiç diye.
Daha önce gol atmıyor muydun? Boş yapma ya.
Ama atıyordum. Ama hataları ama defans hataların çok olmuyordu genelde.
Boş konuşuyorsun şu an. Tamam sus hadi. Evet arkadaşlar, penaltıdayız.
Ben de hiç sevmiyorum. Ya bir de şimdi bundan sonra bir adam silinecek ya senden ya da benden.
Evet.
Haksız yere silinmiş gibi bir his oluyor ikimizden de silinince ya.
Evet, penaltılara başlıyoruz ve Darwin Nunez topun başında.
Darwin Nunez mi yoksa Darwin Mayonez mi olacak? Hadi bakalım.
Darwin Nunez bence kaçırdı gibi hissediyorum. Oh! Ali köşeyi doğru bilse de mükemmel attı Nunez.
Oo, köşeyi bilmeme rağmen ha.
Mboma vur ortaya hadi.
Şu duruş ne ya?
Ortaya vuracaksın zaten, biliyoruz. İşte bu! Köşeyi de biliyoruz ama köşeden önce direkten dönüyor. Şimdi Ousmane Dembele. Ousmane Dembele. Ne oldu lan, şey kayboldu. Hı. Ousmane Dembele geldi. Ousmane Dembele 2-0. Bu penaltı çok önemliydi. Şimdi gel ortaya vur, ortaya. Bu sefer vurdun ortaya, biliyorum. I know you bro, I know you.
<laughs> Ay.
I know you exactly where you are. Kerem Aktürkoğlu.
Sova'nın repliği miydi la o?
Ne?
Sova'nın repliği miydi o?
Cypher mı Sova mı, öyle bir şey. Kerem geldi. Kerem vurdu, attı yine.
Bir tane kurtaramadım ve ben ona yanıyorum ya.
3 tane sağ.
Şu maçı sen aldın ya.
Hadi vur ortaya.
Tamam, vuruyorum ortaya.
Yine vurdun ortaya. Aa, yine vurdu ama. Allah'ım. 3 sağ penaltıyla 3 penaltı golü bulduk. Şimdi Serge Gnabry geldi. Serge Gnabry, hadi abim. Serge Gnabry ve bitti. Serge Gnabry.
Ya şu maçı şöyle kazanıyorsun ya.
Am ağlayacaksan bak hemen çıkarım ama ligi falan terk ederim.
Yani maçı gram hak etmediğinde söyle.
Oha!
Kardeşim sen ligi 8 puan yediğinde terk etmen lazım be kardeşim.
Maçı hak etmedim mi?
Hak etmedin tabii.
Bak sadece ilk yarı hak etmedim.
Lan kardeşim paran olmasa maçı uzat bak.
Bak maçın adamı kim? Kerem Aktürkoğlu.
Bak
Arkadaşlar penaltıyı 4-1 ezici bir şekilde yeniyorum.
paran olmasa maçı uzatmalara dahi götüremezdim bak.
Haydi bakalım son durağa.
Evet arkadaşlar, şu anda benim ilk 11'imi görüyorsunuz. Action'ımı görüyorsunuz. Kardeşim Endrick'i koruyorum.
Evet, Ender'in koruduğunu biliyorduk zaten. 4-2-4 oynuyor Ali.
Aynen.
4 stoper yani 4 savunma, önde 2 orta saha.
Aynen. Biri dost, biri göbek.
Onun önünde 2 forvet, bir kanat, bir şey, aynen onu biliyorum.
Aynen. Hı hı.
Sağ orta saha, sol orta saha diyeceğim zaten oradan birini diyeceksen.
Ha, tamam. Hı hı.
Şimdi %100 karıştırdı. Karıştırmama gibi risk asla almıyor Ali. Şimdi açıkçası nedense içime sol forvet ya da sol kanat doğuyor. Abi.
Efendim abi.
He. Bu ikisinden birini demek istiyorum. Ee, tabii forvet hattını karıştırmadıysa Endrick solda mıydı sağda mıydı onu hatırlamıyorum.
De birini. Endrick sağda kanka.
Açıkçası
Normalde.
peki bu infosuna güvenmek zorundayım.
Çünkü sol ayak ya kanka, o yüzden.
Tamam. Yalnız sol ayaksa solda oynaması gerekir kanka.
Hayır. Şimdi sol ayak ya. Hani olur da parfan çekecek, direkt ayağına otursun diye sağdan herhangi bir ara pas geldiğinde.
Hmm, tamam tamam, neyse.
O yüzden solda oynatıyor.
İçime nedense dediğim gibi sol forvet ya da sol orta saha.
Sağda pardon.
Pardon sol kanat doğuyor. Ama ben e, nedense bilmiyorum. Şu anda sol forvet demek istiyorum. Yani sol kanadın hemen sağındaki sol forvet demek istiyorum.
Ya sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Sol forvet diyorsun ya.
Blok. Ha, yok. Heh.
Ölürüz ya. Blok. <laughs> Ne olacaktı? Sen böyle Ferran'ı falan silecektin değil mi? Böyle hedefin falan oydu değil mi?
Yo, vallahi alakası yok.
Gel. Hı hı hı.
Ama ben her zaman içime doğan mevkiyi söylüyorum.
Peki sol sol, sol açıkta da Foden vardı bu arada.
Bugün
Yani sana çok tatmin olmazdım bu arada ama
bir puanımı aldım. Puan farkı 7'ye indi. Beni ne puansal olarak ne de bir son duraksı olarak tatmin eden bir maç olmadı ama yapacak bir şey yok diyoruz.
ben de ya hani
17. haftanın ikinci maçında görüşecek kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
bay bay.